Değerli öğrenciler, hoş geldiniz. Bu videomuzda Orbital Yayınları tyt-1 denemesi geometri çözümünü yapacağız. 31. soru. İkizkenar üçgen biçimdeki bir kağıt simetri ekseni boyunca kesiliyor. İkizkenar üçgende arkadaşlar simetri ekseni arkadaşlar diktir ve tabanı iki eşit parçaya böler diyoruz. Şimdi biz buradaki uzunluklara A dersek burası da A. Yükseklik B diyelim. Hipotenüs uzunluğu C, burası da C olur. Daha sonra kesilen parçalar aşağıdaki gibi 3 farklı şekilde birleştiriliyor arkadaşlar. Öncelikle şekil 1'deki gibi birleştirilmiş. Burası diktir arkadaşlar. Aynı şekilde burası da dik. Buradaki uzunluk A, burası da nedir? A. Hipotenüs uzunluğu da nedir? C, burası da C. Şekil 1'in çevresi 32 birim vermiş. 2A 2C toplamı 32 ise 2'ye böldüğümüz zaman A artı C dediğimiz ifade 16 olur diyoruz. Daha sonra şekil 2'deki gibi birleştirilmiş. Bu uzunluklar A, burası B. Aynı şekilde burası da A, burası da B idi. Şekil 2'nin çevresinde 28 vermiş. 2A 2B toplamı 28 ise 2'ye böldüğümüz zaman arkadaşlar A artı B toplamı 14 olur diyoruz. Daha sonra şekil 3'teki gibi birleştirilmiş arkadaşlar. Buradaki uzunluklar B, B idi. Buradaki uzunluklar da C, C idi. Şekil 3'ün çevresini de 36 vermiş. 2 tane B, 2 tane C toplamı 36. 2'ye böldüğümüz zaman B artı C dediğimiz ifade arkadaşlar 18 olur diyoruz. Daha sonra burada arkadaşlar taraf tarafa toplarsak dikkat edersek 2 tane A, 2 tane B ve 2 tane C'den oluşuyor. 2 parantezinde A artı B artı C dediğimiz ifade arkadaşlar 16, 14 ve 18'in toplamı 48 olur diyoruz. 2'ye böldüğümüz zaman A artı B artı C dediğimiz ifade arkadaşlar 24 olacaktır. Şimdi buraya dikkat edersek ki B artı C 18 vermiş. Biz burada B artı C gördüğümüz yere 18 yazarsak o zaman A dediğimiz ifade arkadaşlar 6 olur diyoruz. Hemen A'ya 6 değerini yazalım. Peki A eşittir 6 olduğunda C kaç oluyormuş? 10 oluyormuş arkadaşlar. Toplamı 16'yı vermesi için C'de ne? 10. O zaman B dediğimiz ifade de nedir arkadaşlar? 8'dir diyoruz. Demek ki bu 6, 8, 10 özel üçgendir. Şimdi soruda bizden ABC üçgenin alanı kaç birim karedir diyor. Üçgenin alanı arkadaşlar yükseklik 8 çarpı taban arkadaşlar 12 oluyor. Taban 12 bölü 2 diyoruz. 12'yi 2'ye böldüm 6 çarpı 8'ten 48 birim karedir diyoruz. Cevap A şıkkıdır. 32. soru. Şekil 1 ve şekil 2'de bir ucu duvardan 5 metre uzaklıkta bulunan iki farklı merdiven verilmiştir. Her iki şekilde de duvarın üst ucu ile merdivenin uç noktası aynı noktada birleşmektedir. ABC noktaları doğrusaldır diyor. Burası 5, aynı şekilde burası da arkadaşlar 5 Her iki şekilde de bir ucu duvardan 5 metre uzaklıkta olduğu için. Şekil 1'de duvarın üst kısmına çıkmak için kullanılan merdivenin zeminle yaptığı açı alfadır. Şekil 2'de duvarın yüksekliği 3 katına çıkardığında arkadaşlar, buradaki duvar yüksekliğine x dediğimiz zaman burada duvar yüksekliği 3 katına çıkarıyor. Yani 3x olduğunda merdivenin zeminle yaptığı açı 2 katına çıkmaktadır diyor. Şekil 2'deki duvarın yüksekliği kaç metredir? Yani soru bizden 3x'i istiyor arkadaşlar. Alfa derecelik açı çizdiğimiz zaman, yani açı ortay çizdiğimiz zaman arkadaşlar alfa alfa diye burası x'e dikkat edelim. Buradaki uzunluk ne oluyor? X oluyor. Peki toplam 3x'ti. Buraya ne kaldı? 2x kaldı. Üçgenin açı ortayda kol tabanla orantılıydı arkadaşlar. X'e ne gelmiş? 5 gelmiş. 2x'e ne gelir arkadaşlar? 10 gelir diyoruz. Kol tabanla orantılı olduğu için. Burada arkadaşlar 5 10 sa buradaki uzunluk Pisagor bağıntısından dolayı arkadaşlar 5 kök 3 olur diyoruz. 3x dediğimiz ifade arkadaşlar 5 kök 3'tür. B şıkkıdır diyoruz. 33. soru. Yukarıda verilen dikdörtgen ve kareden ikişer tanesi üçgen BC kenar üzerine yan yana bir dikdörtgen ise diğer dikdörtgen bir köşesi ve üçgenin AB ve AC kenarı ile çakışacak şekilde yerleştiriliyor diyor. Şimdi bu dikdörtgen kısa kenar uzunluğu 1, uzun kenar uzunluğu 2 arkadaşlar, buraya kadar olan uzunluk. Burası da aynı şekilde burası da 1, burası 2, burası da 1 birim, burası da 2 birim, burası da 1 birim. Aynı şekilde burası da 1. Buradaki uzunluk da nedir? 1. Şimdi dikdörtgende köşe diktir. 90 derece. Burası da 90. Aynı şekilde burası da nedir? 90. Dikkat edersek buradaki burası da nedir? 90'dır diyoruz. Şimdi burada arkadaşlar harflendirme yaparsak buradaki açıyı arkadaşlar alfa açısı dediğimiz zaman buradaki açı da nedir? Alfa açısı oluyor. Dikkat edelim. Burada alfayı gören 1, burada da alfayı gören 1. O zaman bu iki üçgen arkadaşlar eş üçgenler olacaktır diyoruz. Buradaki açıya beta diyelim. Aynı şekilde buradaki açı da arkadaşlar beta olacaktır diyoruz. Şimdi burada arkadaşlar betayı gören uzunluk, yani buradaki uzunluğa A dediğimiz zaman arkadaşlar buradaki uzunluğumuz ne oluyor arkadaşlar? Burası da 5 eksi A olur. Neden? Çünkü burası buradaki uzunluğumuz arkadaşlar 5 birim, burası da 5 birim olacak. A ise burası ne olur? 5 eksi A olur. Burada betayı gören A ise burada da betayı gören nedir? A'dır diyoruz. Şimdi biz buradan bir Pisagor bağıntısını yazarak A'yı bulabiliriz. Yazalım arkadaşlar. 1'in karesi artı A'nın karesi eşittir diyoruz. 5 eksi A'nın karesine eşittir diyoruz. Şimdi 5 eksi A'nın karesini alırsak 1 artı A kare dediğimiz ifade 5'in karesi 25 artı A kare diyoruz. Eksi 10A olur diyoruz. Buradan Eşitliğin her iki tarafında a kareler birbirini götürecektir. 10a dediğimiz ifade arkadaşlar 24 olur. Buradan da a eşittir arkadaşlar 24 bölü 10'dan 12 bölü 5'tir diyoruz. Şimdi a'yı bulduk arkadaşlar 12 bölü 5 diye. Peki burada harflendirmeye devam edersek burası beta ise buradaki açı nedir? Alfa. Alfa 90'dan burası da nedir arkadaşlar? Beta diyoruz. Buradaki uzunluğumuz arkadaşlar x olsun. X'i bulursak ABC üçgenin alanı bulabiliriz. Dikkat edersek peki AB uzunluğu kaç birimdir? Burası 5 eksi a ise aynı şekilde dikkat edersek buradaki uzunluk da nedir? 5 eksi a oluyor. Dolayısıyla buradaki AB uzunluğu arkadaşlar kaç birimden oluşuyor? 5 eksi a, a daha 5, 2 daha 7 birimden oluşuyor. AB uzunluğu 7. Üçgenin alanı nedir? 2 dik kenar çarpımının yarısıdır. Yani 7 çarpı x bölü 2'dir. Şimdi x'i nasıl bulacağız? Burada da arkadaşlar yine benzerlik yazacağız. Bu sefer arkadaşlar buradaki üçgen ile ABC üçgeninde benzerliği yazacağız. Küçük üçgende alfayı gören 1 bölü büyük üçgende arkadaşlar alfayı gören x eşittir diyoruz. Küçük üçgende arkadaşlar betayı gören uzunluk a diyoruz. A dediğimiz ifade arkadaşlar 12 bölü 5 bölü büyük üçgende arkadaşlar betayı gören uzunluğumuz 7 diyoruz. Buradan içler dışlar çarpımı yaptığımız zaman 12x bölü 5 dediğimiz ifade 7'ye eşittir diyoruz. Buradan da x eşittir 5 çarpı 7 35 bölü 12 olur diyoruz. Şimdi üçgenin alanı neydi? İki dik kenar çarpımının yarısıydı. Bir dik kenarımız arkadaşlar 35 bölü 12 çarpı diyoruz. Diğer dik kenarımız 7 diyoruz. Çarpı 1 bölü 2 diyoruz. Bu da 35 çarpı 7 dediğimiz ifade 245'tir. 245 bölü 24'tür diyoruz. Cevabımız B şıkkıdır. 34. soru. Şekil 1'de verilen ABC üçgenin AB kenarı şekil 2'deki gibi B köşesi BC kenarı üzerindeki B üstü noktasına gelecek şekilde katlanıyor. Öncelikle katlanmış şekli arkadaşlar tekrar açalım. Burası B noktası katlanıyor. B üstü noktasına geliyor. Dolayısıyla bu uzunluk buraya geliyor arkadaşlar. Buradaki uzunluk da arkadaşlar buraya geliyor. AB uzunluğunu 6 vermiş. Dolayısıyla buradaki uzunluk da nedir? 6 olur. İkizkenar üçgende kenar ortayın olması demek dikliğin olması demekti. Burası da nedir? Diktir. AC uzunluğunu 10 vermiş arkadaşlar. Ve burada B üstü C uzunluğu dediğimiz ifade x'in alabileceği tam sayı değerlerin toplamını istiyor. Şimdi buraya dikkat edersek ikizkenar üçgende taban açılar arkadaşlar birbirine eşitti. Buradaki açılar alfa, burası da nedir? Alfa. Burada alfa açısı arkadaşlar dikkat edelim 90'dan küçük bir açıdır. 90'dan büyük olamaz. 90'dan küçük. O zaman Komşusu buradaki açımız ne olur? 90'dan büyük bir açı olur diyoruz. Açı 90'dan büyükse o zaman onun karesi 100 büyük olacaktır. 6'nın karesi 36 artı x'in karesinden. 36'yı diğer tarafa aldık. 64 büyüktür x kareden arkadaşlar. Her iki tarafın karekökünü aldık. 8 büyüktür x diyoruz. Yani kısacası arkadaşlar x 8'ten küçük bir değer alır diyoruz. Bir de arkadaşlar açı kenar bağıntısına göre herhangi bir kenar yani x kenarı diğer iki kenarın farkıyla toplamı arasında değer alıyordu. Farkı 10 eksi 6'dan 4 değerine, toplamı 10 artı 6'dan 16 arasında değer alır diyoruz. Şimdi bu ikisini birleştirirsek arkadaşlar 4 küçüktür x, x küçük 16 var. Bir de arkadaşlar x küçük 8 var. Burada x hangi aralıkta değer alacaktır? 4 ile 8 arasında nedir? Değer alır diyoruz. 4 ile 8 arasında 5, 6 ve 7 değerlerini alır diyoruz. Bunların toplamı da arkadaşlar 18'tir diyoruz. Cevabımız C şıkkıdır. 35. soruya baktığımız zaman arkadaşlar buradan dikkat edelim. 3'ten 6'ya kaç artmış? 3 artmış. Peki 6'dan 10'a arkadaşlar kaç artmış? 4 artmış. Buradaki artış miktarı tabanla orantılıydı. Yani 3 artırsa buradaki uzunluğa 3K gelirse 4 artırsa buradaki uzunluk 4K olur diyoruz. Şimdi 4K'da 2'ye bölünmüş arkadaşlar. 2'ye böldüğümüz zaman buradaki uzunluklar 2K'ya, burası da nedir? 2K diyoruz. Şimdi buradan bakalım arkadaşlar. 4'ten 6'ya kaç artmış? 2 artmış. 2K'da 2 artarsa 3K'da arkadaşlar buradan buraya kaç artar? 2K'da 2, 3K'da da 3 artar diyoruz. 6'yı da 3 arttırdığım zaman bu uzunluk kaç olur? 9 olur diyoruz. X artı 3 dediğimiz ifade 9'a eşit. Dolayısıyla x uzunluğu 6 santimdir diyoruz. Cevabımız A şıkkıdır. 36. soru. Aşağıdaki ön yüzü sarı, arka yüzü mavi renkli olan ve üst taban uzunluğu 6 birim olan ABCD dik yamuk şeklindeki bir karton verilmiştir. Bu karton BD köşegeni boyunca katlandığında elde edilen şekil 2'de A noktası BDC üçgeninin ağırlık merkezi olan G noktasına gelmektedir. Buna göre DC X uzunluğu kaç birimdir diyor. Öncelikle katlanmış şekli tekrar açalım arkadaşlar. Bu şekilde bir dik yamuk oluşuyormuş burası. Ben buraya A dediğimiz zaman A katlanıyor. G'nin üzerine geliyor. Yani burası da A oluyor arkadaşlar. Peki buradaki uzunluk 6 idi. Katlandı. Buradaki uzunluğumuzdan olacak 6 olur diyoruz. Peki ben buradaki açıyı arkadaşlar alfa dersem katlandığı zaman buradaki açımız da nedir? Alfa olur diyoruz. Burasını uzattığımız zaman ağırlık merkezinde 1'e 2 oranı vardı. Köşeye olan uzaklık 6 ise kenara olan uzaklık 3'tür. Dikkat edersek burası alfa ise Z Kuralından buradaki açı da nedir? Alfadır. Burada bir ikizkenar üçgen var. 9 ise buradaki uzunluk da 9 oluyor. Aynı şekilde burası da nedir? 9 oluyor. Peki burası 90 ise burası da nedir? 90 derece oluyor. Şimdi burada Pisagor bağıntısını yazabiliriz arkadaşlar. Pisagor bağıntısını yazarsak buradaki uzunluğa A diyelim. A kare artı 3'ün karesi 9 eşittir 9'un karesi 81'dir. Buradan A kare eşittir 72'den dolayı A eşittir 6 kök 2 olur diyoruz. Şimdi A'yı bulduk arkadaşlar, 6 kök 2. Peki burasını da uzattığımız zaman ağırlık merkezini uzattık arkadaşlar. Burada da 1'e 2 oran var. 6 kök 2 ise buradaki uzunluk 3 kök 2 olur diyoruz. Peki buradan Pisagor bağıntısını yazarsak buradaki uzunluk da arkadaşlar B diyelim. Buradan Pisagor bağıntısını yazarsak 6'nın karesi 36 artı 3 kök 2'nin karesi 18 eşittir B'nin karesi diyoruz. 36 ile 18'in toplamı arkadaşlar 54'tür diyoruz. B kare 54'e eşitse B eşittir arkadaşlar 3 kök 6 diyoruz. B'yi bulduk arkadaşlar. Burası nedir? 3 kök 6. Peki ağırlık merkezine geçen doğru tabanı iki eşit parçaya bölüyordu. Dolayısıyla buradaki uzunluk da 3 kök 6'dır. Soru bizden DC x uzunluğu kaç oldu? 6 kök 6 birimdir diyor. Cevap E şıkkıdır. 37. soru. Buraya baktığımız zaman 18, 24, 9, 12, 15 özel üçgenin iki katı oluyor. 18, 24 ise bu uzunluk arkadaşlar 30 olacaktır diyoruz. 9, 12, 15'in iki katı. Peki burada arkadaşlar AEC üçgenin alanı ile BFD üçgenin alanları eşit vermiş. Yani ben buraya alanına A dersem burası da neymiş? A oluyormuş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar dikkat edersek burada 4'e ne gelmiş? A gelmiş. X artı 4'e de arkadaşlar B gelsin diyoruz. Burada da aynı şekilde 4'e A gelmiş. O zaman X artı 4'e de burası da B olur diyoruz. Şimdi dikkat edersek arkadaşlar buranın alanı nedir? A artı B. Buranın alanı da arkadaşlar A artı B. Alanlar eşitse tabanlarda nedir arkadaşlar? Eşittir diyoruz. 32'ye bölünecektir. Dolayısıyla 15, 15 olur. Şimdi 90 derece var. Tabanda iki kenar eşit. Muhteşemden dolayı bu üçüncü kenarda eşittir. Burası da nedir? 15 olur. Bu uzunluğumuz arkadaşlar 8 artı x dediğimiz ifade 15'e eşittir. Buradan x dediğimiz ifade 7 santimdir diyor. Cevap D şıkkıdır. 38. soru. Yukarıdaki şekillere düzgün beşgenin bir kenarı ile karenin bir kenarı düzgün altıgen birer kenarlarıyla ortaktır. G noktası düzgün altıgenin ağırlık merkezi olduğuna göre AGB açısı kaç derecedir diyor. Öncelikle arkadaşlar biz G noktası düzgün altıgenin ağırlık merkezi olduğu için G noktasıyla düzgün altıgen köşesini birleştirelim arkadaşlar.
Burasını da böyle birleştirdiğimiz zaman nedir? Bu uzunluklar eşit olacaktır. Aynı zamanda düzgün altıgen bu kenarda ne olur? Eşit. Burada da arkadaşlar eşkenar üçgen oluşuyor. Bunu da çizdiğimiz zaman burada da yine bir eşkenar üçgen oluşacaktır diyoruz. Eşkenar üçgende iç açı 60 dereceydi. Burası 60. Aynı şekilde burası da nedir? 60. Şimdi düzgün altıgenle karenin birer kenarları eşit olduğu için bu uzunluk da nedir? Eşittir ve buradaki açı da nedir? 60 derecedir diyoruz. Peki 60 ise aynı zamanda buradaki açı da nedir? 60. Burası da nedir? 90 derece. 90, 60 toplamı 150. İkizkenar üçgen var. Tepe açısı 150 ise buradaki taban açılar kaçar derece olur? 15. Aynı şekilde buradaki açıdan olur? 15 olur. Aynı şekilde düzgün altıgen bir kenarıyla buradaki düzgün beşgen bir kenarı da eşitti. Ve burada arkadaşlar düzgün beşgende bir iç açı arkadaşlar buradaki açımız 108 derecedir. Düzgün beşgende iç açı 108. Burası yine eşkenar üçgenden 60 derece. Burası da aynı zamanda arkadaşlar 60 derecedir diyoruz. 108 ile 60'ın toplamı 168 derece. Dikkat edelim. Buradaki açımız arkadaşlar 168 derece. Ve burada yine bir ikizkenar üçgen var. Tepe açısı 168 ise taban açılar kaçar derece olur arkadaşlar? 6, aynı zamanda buradaki açıda 6 derece olur diyoruz. Şimdi AGB açısı neden oluşuyor? 60 60 toplamı 120 artı 15 ile 6'nın toplamı 21'in toplamından oluşuyor. O da 141 derecedir diyoruz. Cevap D şıkkıdır. 39. soru. ABC'de paralel kenar ve EBC üçgendir. 5EF 2FB'ye eşit vermiş. Biz burada arkadaşlar EF uzunluğuna 2x dediğimiz zaman FB uzunluğu 5x olacaktır. Yerine yazalım. EF 2x, FB nedir? 5x'tir diyoruz. Şimdi bu doğrular birbirine paraleldir. Paralel kenardan dolayı. Burada 2'ye 5 oran varsa burada da 2'ye 5 oran olacaktır. Yani 2y dersek buradaki uzunlukta nedir? 5y olur diyoruz. B ile K köşelerini birleştirirsek şimdi EFG üçgenin alanını bize 8 vermiş. 2x'e ne gelmiş? 8 gelmiş. O zaman 5x'e ne gelecektir? 20 gelecektir. 2'ye 8 4 katı, 5'e 4 katı 20 gelir diyoruz. Peki bu sefer buradan bakalım. 2'ye bu sefer 28 gelmiş. 2'ye 28 yani 1'e 14, 5'e 14 katı 70 gelir diyoruz. Şimdi buradaki alanımız ne? 70. Buradaki yeşil bölgelerin alanlarına A ve B dediğimiz zaman şimdi paralel kenarda bizim bir özelliğimiz var. Paralel kenar üzerinde aldığımız bir noktadan diğer iki köşeyi birleştirdiğimiz zaman buradaki alanların toplamı A ile B'nin toplamı içerideki üçgenin alanını veriyordu. Burada da arkadaşlar dikkat edersek A, B ve 20'nin toplamı arkadaşlar A artı B artı 20'nin toplamı içerideki üçgenin alanı 70'e eşittir diyoruz. 20'yi diğer tarafa aldığımız zaman A artı B toplamı arkadaşlar 50 olacaktır diyoruz. Yeşil boyalı bölgelerin alanları toplamı 50 birim karedir diyor. Cevap C şıkkıdır. 40. soru. Şekildeki köpek kulübesi bir dikdörtgenler prizması ile ikizkenar üçgen dik prizmanın tabanlarının çakıştırılması ile inşa edilmiştir. AB, AC uzunlukları eşit ve AB 13, AC de 13'tür. Aynı zamanda buradaki uzunluklar da arkadaşlar 13. Burası da nedir? 13 olur diyoruz. Burası 24 ise buradaki BC de 24. Aynı şekilde buradaki uzunluğumuz da arkadaşlar kaç olacaktır? 24 olacaktır diyoruz. DE uzunluğu 24, EK 16 vermiş. Soruda bizden ne istiyor? EFX kaç birimdir diyor. Öncelikle arkadaşlar biz burada ikizkenar üçgende dikme indiğimiz zaman dikme tabanı 2'ye bölecektir. 24'ü 2'ye böldüğümüz zaman 12'ye 12 diye bölünür. Burada 5, 12, 13 özel üçgenden dolayı buradaki yükseklik 5 olur diyoruz. Peki bu dikmeyi aşağı doğru uzattığımız zaman burasını da 2'ye bölecektir. Yine 12'ye 12 diye bölecektir. Dikkat edelim 15'te buradaki uzunluk da 15. Aynı zamanda buradaki yükseklik de nedir? 15. Burası da ne olacaktır? 15 olacak. Peki arkadaşlar taban bir dikdörtgen olduğu için köşe nedir? Diktir. 90 derece. 12, 16. O zaman burasını çizdiğimiz zaman 20 olur diyoruz. 12, 16, 20 özel üçgenle. Ve yükseklik arkadaşlar taban düzlemindeki bütün doğrulara nedir arkadaşlar? Diktir. Yükseklik taban düzlemindeki doğrulara dikse burası da nedir? 90 derece olur diyoruz. Şimdi dikkat edelim. Buradaki uzunluk arkadaşlar 15 ile 5'in toplamı 20 birim. Peki buradaki uzunluğa baktığımız zaman buradaki uzunluk da 20 birim. 20, 20 ise x uzunluğu 20 kök 2 birimdir diyoruz. Cevabımız D şıkkıdır.